Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bana bugünlerde çok sık gelen bir mesaj var LinkedIn'den. Sanırım LinkedIn'de yurt dışında meşhur bir arkadaş bir şey paylaşmış. Bu süt hayvancılığında özellikle çok kullanılan bir şey var. İneklerin kaşındığı bir fırça. Onu sanki bizim ülkemizde yokmuş gibi bir algı oluştu galiba. İnsanlar hep bana onu gönderip Seçil Hanım çiftliklerde bunu kullanabilirsiniz diyorlar. Teşekkür ederim öncelikle güzel önerileriniz için. Ancak ben bu konuyu aydınlatmak istiyorum ki ülkemizde de neredeyse bütün çiftliklerde bu kaşınma fırçalarından var. Yıllardır kullanılıyor, kullanıyoruz. Çok faydalı, evet çok güzel. Hatta sütü arttırıyor çünkü hayvanın kan dolaşımını çok güzel yönde etkiliyor. Şimdi ben size bir tane <laughs> fırça, yani o kadar çok fırça geçtim ama biraz iç kısımda olduğu için yakından gösterebileceğim bir fırçamıza bakıyorum. Bulduğum anda hemen onu da çekip sizlerle paylaşacağım. Bu arada nasıl geçiyor hafta sonunuz? İyidir umarım. Bizim ofis böyle hareketli. Kızlar sakin duruyorlar. <laughs> Gayet iyiyiz. Bizim sektörümüz dışından aslında gelen farklı mesajlardan biri de bazen robot sağım sistemlerini gönderiyorlar bana. Gönderiyorsunuz. Onlar da bizim ülkemizde sıklıkla kullanılan ve var olan bir sistem, robot sağım sistemleri. Şurada bir tane fırça var ama dediğim gibi yani biraz uzakta kaldığı için şöyle bakalım.